Herkese merhabalar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz arkadaşlar. Videonun başlığını pahalı kokan ucuz parfümler attık ama biliyorsunuz artık Türkiye'de ucuz diye bir şey kalmadı maalesef. Yani geçen sene 100-150 liraya bile bulunan parfümler artık 300-400 liralara geldi. Son kur şokundan sonra maalesef ithal ürünlerin hepsi zamlandı. Ama bir Avrupa'da ve Amerika'da yaşayan Türkler için çok fazla bir şey fark etmiyor. Yine aynı parfümler 5 yıl önce neyse fiyatları şu an aynı. Burada daha çok bahsetmek istediğim arkadaşlar bu video serisinde daha önce bahsettiğim fiyatın üzerinde kaliteye sahip parfümleri tek tek incelemiştim. Bu videoda birkaç yeni parfüm de var incelemedim ama genelde hepsinin tek tek videosunu yaptığım, incelediğim parfümler. O yüzden hem çok fazla ayrıntılı bahsetmeyeceğim video uzamasın diye. Baktım arkadaşlar genelde çok bilinen parfümler olmadığı için bu tek tek incelediğim parfümleri genelde bu parfümleri az çok bilen ya da daha önce bu parfüm hobisiyle ilgilenen tecrübeli arkadaşlar izliyor. Yani daha çok hiç bilmeyenlerin izlemesi için, genele hitap etmesi için hepsini derledim. Bu video serisini hazırlamaya karar verdim. İlk videomuzda, bu videoda Lalique parfümlerinden bahsedeceğim. Çünkü marka olarak yani bu kategoriye en uygun parfümler Lalique parfümleri. Yani kısacası bir Bleu de Chanel gibi çok sıradan bir parfüme yani bir servet ödemek yerine aynı fiyata en az 2-3 tane parfüm sahibi olmanızı diliyorum. Çünkü çok kaliteli parfümler var. Hep belli markalar, belli markaların belli parfümleri popüler. Herkes aynı parfümleri soruyor genelde yorumlarda ve özel mesajlarda. Yani bu parfümün videolarını ben geçen sene bayağı bir yapmıştım. Tek tek incelemem çok fazla etkili olmadı. Çünkü zaten parfümü hiç duymamış, daha önce hiç ne olduğunu bilmeyen bir insan YouTube'da arayıp o parfümü zaten incelemez. Genelde zaten bilen kişiler o videoları aratıyor ya da daha önce duymuş kişiler kulaktan dolma bilgilerle. Yani bu videoyu hazırlama sebebim, böyle bir başlık atma sebebim bu arkadaşlar. Yani en azından görece olarak piyasadaki diğer parfümlere göre hem fiyatları uygun hem kalite olarak yüksek parfümleri tek videoda, yani tek birkaç videoda toplamaya çalıştım. Dedim ki bugünkü videomuzun konusu Lalique parfümleri. Lalique deyince tabii ki ilk akla gelen parfüm Lalique Encre Noire. Encre Noire markanın en bilinen parfümü. Daha çok platformlarda, sosyal medyada niş kalite designer parfümlerden biri diye geçiyor. En çok bilineni Lalique Encre Noire arkadaşlar. Yazlık ferah bir parfüm ama sadece ferah bir parfüm değil. Aynı zamanda karanlık, dark bir havası da var parfümün. Hiç tatlılık yok içinde. Parfümden çok uzun uzadıya konuşmayacağım. Parfümün vermek istediği his, yani bende yarattığı his şu. Düşünün, çok sıcak bir yaz günü bunu aldınız ve birden kendinizi karanlık, yeşil bir çam ormanında buldunuz arkadaşlar. İşte o ormanın verdiği ferahlığı, serinliği, o hafif ürpertici serin havayı veren bir parfüm Lalique Encre Noire. Bir vetiver parfüm, odunsu bir parfüm. İçinde yeşil ağaç notaları da var. Selvi ağacı notası da çok baskın. İçinde temiz, biraz hafif karanlık bir misk notası var. Yani hem ferah bir parfüm hem karanlık bir parfüm. Öyle bir parfüm arıyorsanız ilginç bir parfüm arkadaşlar. Yani çok fazla performansı yüksek bir parfüm değil. O konuda fazla beklentiye girmeyin ama yani bu fiyat aralığında yani birçok Chanel Chanel Sycomore gibi birçok vetiver parfümünü andıran bir parfüm. Yani fiyatına göre kalitesi çok yüksek. Yani çok aşırı performans beklemiyorsanız Lalique Encre Noire çok güzel bir parfüm. Bu parfümün iki tane de flanker'ı var. İkisi de birbirinden güzel. Daha yeşil orman havasından ziyade daha çimlere uzanmış gibi hissetmek istiyorsanız bunun sport versiyonunu tavsiye ediyorum. Onda daha çok narenciye ve yeşil çimensi bir vetiver var. Bundaki biraz daha karanlık, hafif ferah, dumanlı bir vetiver. Ama daha karanlık, daha reçineli, daha dumanlı bir başlangıç istiyorsanız daha kışlık bir versiyonu. Bunun Extreme versiyonunu da deneyebilirsiniz. O da çok güzel, çok kaliteli. Yani bu parfümü ve iki tane flanker'ını kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok güzel parfümler. Şişeler de çok kaliteli. Yani eski mürekkep hokkalarının şişelerine benziyor. Zaten Encre Noire karanlık mürekkep demek. Biraz da bir karanlık havayı veren bir isim kullanmışlar. Sıradaki parfümümüz yine daha önce ayrıntılı videosunu yaptım. Lalique Hommage à l'Homme. Bunun şişesi çok güzel arkadaşlar. Zaten çok eski 100 yıl önceki bir şişe tasarımının 100. yıl dönümüne bir parfüm yapmak istemişler. Bu da o parfümlerden biri. Zaten bunun orijinal şişesi biraz daha lüks. Yani bu biraz daha hani satışa sunulan şişesi. Bunun daha limited edition. Çok pahalı bir şişesi var. Zaten Lalique markasından biraz bahsedeyim arkadaşlar. Lalique markası Fransa'daki Baccarat markası gibi dünyanın en lüks kristal şişe cam markası. Daha önce ikon olmuş parfümlerin ikonik şişelerini tasarlayan bir marka. Daha sonra kendi parfümlerini de yapıyorlar. Birçok farklı fiyat aralığında parfümler var. Ve videonun başına bakıp da ucuz parfümler zannetmeyin. Normalde bunların mağaza fiyatları normal Chanel, Dior gibi aynı fiyatları satılıyor ama normal indirimli sitelerde, online sitelerde her zaman en azından %70 indirimli bulabiliyorsunuz bu parfümleri arkadaşlar. Yani 30 euro, 20 eurolarda bulunan parfümler Türkiye'de de şu an herhalde 300 liralarda falan. Bu benim elimdeki 50'lik şişesi. Bu parfümün kokusuna gelirsek, bu parfümün kokusu neye benziyor? İlginizi çekerse zaten ayrıntılı videosuna bakarsınız ama genel olarak kokusu Dior'un Fahrenheit'ın daha yazlık, çiçeksi, daha genel beğenisi yüksek hali. Performansı da bunun Encre Noire'a göre çok daha iyi arkadaşlar. Bunun performansı kalıcılığı iyi. Çok aşırı yayılım beklemeyin. Öyle tuvalet konsantrasyonunda bir parfüm. Ama kokusu çok güzel. Çok güzel bir menekşe temalı bir parfüm. O Dior Fahrenheit'teki o aşırı benzin kokusunu bunda bulamayacaksınız. Onu biraz andıran bir havası var. Hem menekşe yaprağından gelen hem içinde ud notası verilmiş ve Fragrantica oylamasında çok 3. sırada falan. Merak etmeyin arkadaşlar, öyle hayvansı bir ud değil. Varsa da içinde çok zerre miktarda parfüme derinlik katan bir havası var. Böyle bir odunsu derin bir havası var. Çok güzel menekşe ve menekşe yaprağı temeli. Hani Dior Fahrenheit severlerin yani yazlık Fahrenheit diyebilirsiniz bu parfüme. Yani kokusu çok güzel ve genel beğenisi de çok güzel arkadaşlar. Bu da yine daha çok yazlık bir parfüm olsa da Encre Noire gibi 4 mevsim kullanabileceğiniz bir parfüm. Çünkü hafif, Tatlımsı bir baharatlı havası da var. Çiçeksi havanın yanında. Odunsu havası da var. Yani o yüzden hem yaz günlerinde hem biraz daha soğuk günlerde ofis kullanımına uygun bir parfüm. Genel beğenisi de çok yüksek dediğim gibi. Sıradaki parfümümüz markanın son yıllarda çıkardığı parfümü L'Insomnie. Yine diğer şişeler gibi çok kaliteli şişesi var arkadaşlar. Ağır camdan çok. Lalique L'Insomnie neye benziyor? Bu yine ayrıntılı videosuna bakarsanız istiyorsanız. Bunun kokusu arkadaşlar Dior Sauvage'la sanki Yves Saint Laurent'ın La Nuit de l'Homme'unu karıştırmışlar. İçine biraz daha böyle kekik gibi, fesleğen gibi daha yeşil, aromatik, biraz hafif keskin maskülen notalar koymuşlar. Yani iki parfümün karışımının biraz daha maskülen hali. Yani öyle çok tatlı bir parfüm beklemeyin, aşırı tatlı. Yine tatlı baharatlı bir havası var, odunsu havası var. Ama yani daha çok ambroksan ve diğer misk gibi notaların kuvvetlendirdiği, alttan desteklediği bir parfüm. Yani son piyasa parfümlerine benziyor. Yani piyasada tutulan parfümlere benziyor ama bunda biraz daha maskülen bir dokunuş var ve performansı da çok iyi arkadaşlar. Yani bu biraz daha sanki serin havaya yakışan bir parfüm ama o baharatlı yapısıyla bayağı bir biber notası da var arkadaşlar. Bunun yine aynı Dior Sauvage gibi o biber ve ambroksan birebir verilmiş. Ama diğer notalar parfüm tabii farklı hale getiriyor. Yani Dior Sauvage'dan daha lüks ve kaliteli kokuyor ve fiyatı da çok daha uygun. Yani o parfümlere o kadar servet vereceğinize yani şu parfümü en azından denemeye, yani kör alışa da aslında uygun fiyatlarına göre bakarsak kör alış yaparsanız da çok fazla pişman olacağınız parfümler değil. Kesinlikle tavsiye ediyorum Lalique L'Insomnie'yi. Diyeyim ve diğer parfüme geçeyim. Diğer parfüm yine geçen yaz videosunu yaptığım bir parfüm. Lalique en eski erkek parfümü. Lalique Pour Homme Equus. Bu Pour Homme serisinin 3 parfüm var. Faun olanı, o mor sıvı rengine sahip olan üretim durdurdu. Normal Pour Homme Equus diye geçiyor. Bir de diğeri sadece Pour Homme'da geçiyor. Bazı yerde Pour Homme Leon diye geçiyor. Çünkü şişenin üzerindeki tasarımdan kaynaklanıyor arkadaşlar. Üzerinde at başı olan bunun eau de tuvalet ve eau de parfüm versiyonları da var. İkisi de aynı kokuyor. Sadece biraz yoğunluk ve kalıcılıkta fark var. Parfümün kokusuna gelsek, biliyorsunuz genelde tarçın parfümleri dediğimiz zaman Spice Bomb gibi, Bulgari Men in Black gibi, Costume National Pour Homme gibi arkadaşlar parfümlerin daha yazlık versiyonu yapmışlar. Bunda daha çimensi yeşil bir vetiver var. Alttan Iso E Super var. Yumuşak, güzel, ferah odunsu notalar var. Ve içinde tabii ki açıklanmayan nota tarçın arkadaşlar. Çok baskın. Çok güzel bir tarçın parfümü, yazlık bir tarçın parfümü. Bu biraz önce bahsettiğim parfümlerden hoşlanıyorsanız yani bu parfüm onların yazlık versiyonu ve hepsinden daha kaliteli, daha pürüzsüz kokuyor. Hani öyle bir tatlı, aşırı tozlu bir havası yok. Çok pürüzsüz akıyor parfüm ve gitgide o tatlılık geriye çekildikçe daha vetiver ön plana çıkıyor Iso E Super'le birlikte. Çok yumuşak, sakızımsı, ferah bir vetivere dönüşüyor. Hani odunsu baharatlı bir parfüm ama daha yazlık bir parfüm arkadaşlar. Yani kalıcılığı fena değil. Yani ortalama da bir yayılımı var.
Yani kesinlikle sizi memnun eder arkadaşlar. Bu elimdeki Eau de Parfüm versiyonu. Yani Eau de Toilette olanı 125 mililitre bulunuyor. Bu 75 mililitre bulunuyor. Eau de Parfüm versiyonu. Yani diğerinden daha çok sıkarsanız aynı performansı alırsınız diyeyim. Ve bu parfümün ilk versiyonuna geçeyim arkadaşlar. İlk versiyonu Lalique Pour Homme diye geçiyor. Lalique Pour Homme Leo diye de geçiyor. Üzerinde aslan başı olan. Bu da yine Eau de Parfüm versiyonu. Diğer şişenin tersine bunun Eau de Parfüm versiyonu büyük yapmışlar. Eau de Toilette versiyonu 75'lik yapmışlar. Bu 125'lik Eau de Parfüm versiyonu. Parfümör efsane bir parfümör arkadaşlar. Siz onu Frederic Malle'nin Musc Ravageur'undan daha çok tanıyorsunuz. Maurice Roucel. Bu parfüm 1995 ya da hatırlamıyorsam emin değilim, 97 olabilir. Yani en eski Lalique parfümlerinden biri. Bu tamamen maskülen bir parfüm ama nasıl modern bir maskülen. O berber dükkanı kokusunu seviyorsanız, o pudralı, sabunsu, o maskülen havayı seviyorsan bu onun biraz daha modern hali. Biraz da şeye benziyor. Yani Nikolai New York Intense'e çok benziyor bu parfüm. Bu tabii o kadar net notalar algılanmasa da bu onun biraz daha sanki yazlık versiyonu gibi. Ama yine de 4 mevsim kullanabileceğiniz bir parfüm. Bu parfümün performansı çok iyi arkadaşlar. İçinde çünkü bayağı sağlam baba notalar var. Maskülen notalar var. Bunu da merak ediyorsanız tabii ayrıntılı videosuna bakabilirsiniz. Bu da 4 mevsim kullanabileceğiniz bir parfüm ama yazın kullansanız da asla sırıtmaz. Yani yazlık, baharlık kullanıyorum ben genelde. Ama tabii ki tercih size ait. Bazı kişiler tabii ağır parfümlere o kadar alışık olmayan kişiler, bu ağır bir parfüm de demiyorum. Ama kendim genelde çok ağır parfümleri sevdiğim için ya bu tarz parfümler bana yazlık gibi geliyor. Bilmiyorum, sizin kendi tercihiniz ama bu gerçekten şimdiki parfüm tam bir yazlık parfüm. Bu parfümün nasıl diyeyim size meditasyon gibi bir etkisi de var. Çok rahatlatıcı bir havası var. Yani içinde ferah baharatlar var, narenciye notalar var. Çok yeşil, güzel, narenciyeli, odunsu altyapılı, hafif de yumuşak reçineli, tütsülü bir de havası var. Lalique White. Zaten bu Lalique White arkadaşlar Amouage Honor Man. Zaten şişesi de aynı neredeyse, beyaz şişe. Bir de Parfums de Marly'in Sedley miydi bilmiyorum, ismini unuttum. Yine böyle bir beyaz şişesi var. O üç parfüm çok benziyor birbirine. Yani aynı tarz şişe, aynı koku. Yani birbiri kim kimden esinlendi bilmiyorum. Ama bu fiyatına göre bir niş markadan alabileceğiniz bir parfümün yani 5'te biri belki 10'da biri fiyatına. Bir Amouage parfüm 300 euro. Bu parfüm ben 25 euroya aldım. Hani 10 katından bile pahalı. 125'lik ve 75'lik şişeleri var yine bunun da. Diğer Lalique Pour Homme şişelerine benziyor. Sadece beyaz. Eau de Toilette konsantrasyonunda kokusu biraz daha Dior Homme Cologne'un daha sofistike hali gibi. Dior Homme Cologne'a çok benziyor ama bunda çok daha fazlası var. Daha niş kalite bir hani havası var. O çok basit bir parfüm Dior Homme. Güzel bir parfüm ama bu onun daha sofistike, daha lüks hali. Yazlık bir parfüme göre kalıcılığı iyi arkadaşlar. Yayılımı da öyle çok aşırı olmasa da yani Bol bol sıkarsanız yani fiyatları da uygun. Genel beğenisi çok güzel, çok temiz bir parfüm. Dediğim gibi biraz meditasyon havalı. Ben bu parfümü akşamları, bazen yaz akşamları böyle bir ferahlamak, rahatlamak için de sıkıyorum çevreme. Yani çok güzel bir kokusu var. Yani içinde bolca biber, aromatik notalar, ferah notalar, yumuşak bir odunsuluğu var. Ayrıntılı videosuna bakabilirsiniz. Lalique White kesinlikle tavsiye ettiğim bir parfüm. Bu Lalique markasının bir de arkadaşlar niş serisi dediğim daha ekskluzif serisi. Zaten olmazsa olmaz artık bütün markaların ekskluzif serileri var. Neredeyse Adidas bile özel seri çıkaracak. Oud'lu, Amber'li. Bu da Lalique'in özel serisinde ilk çıktığında ben bunları biraz pahalıya almıştım bir tanesini. Çünkü şişelerine bayıldım. Çünkü çok güzel lüks tahta kutuda geliyor böyle. Mücevher kutusu gibi bir kutuda. Daha gibisi değil, mücevher kutusunda geliyor. Şişe dizaynları çok güzel. Bu parfümlerin arkadaşlar normal mağaza fiyatları 225 euro falan ama şu an o kadar uyguna bulunuyor ki. Yani Türkiye'de bilmiyorum. Türkiye'de baktım yarı fiyata gene yakın satılıyor. 1000 lira, 900 liraya satan var. 800'e satan var online sitelerde. Avrupa fiyatları 60-70, bazen bazı yerlerde 80 euro. Genelde 60 ve 80 euro civarı bulunuyor. Fiyatının çok üzerinde parfümler. Çok kaliteli bir meyveli, baharatlı, ferah bir parfüm. Yani odunsu bir altyapısı var parfümün. Bolca kakule ve ananas var. Bundaki ananas, ben ilk başta dedim ki Aventus'un acaba benzerini mi yaptı marka? Çünkü artık her ekskluzif <laughs> marka biraz Aventus benzeri piyasaya oynayan parfüm üretiyor. Hayır, alakası yok. Bundaki ananas notası çok farklı arkadaşlar. Daha ferah odunsu bir ananas notası var bunda. Bolca ferah baharat var içinde. Altta vetiver var. Lavanta var. Çok güzel yumuşak bir lavanta var. Bu biraz daha maskülen bir parfüm. Çok aşırı performanslı olmasa da öyle parfüm konsantrasyonunda olduğu için kalıcılığı iyi. Bir de son zamanlarda, son bir senedir en çok YouTuber'ların konuştuğu parfümlerden biri Kajal markasının Lamar. Bende de var. Arkadaşlar Kajal Lamar'ı yapan Mark Brookstone efsane parfümör. Yani efsane de olsa esinlenme parfümler yapıyorlar. Bu parfümden bolca esinlenmiş. Yani bu Kajal Lamar'ın daha ferah versiyonu. Lamar'a biraz daha oryantal amber tatlı notalar eklemişler. Vanilya gibi, amber gibi. O bunun biraz daha oryantal ağır hali, haliyle daha performanslı hali ama yani bu parfüm çok ucuza bulunuyor. Kajal Lamar 200 euro civarı. Bunu ben 70 euro mu 65 euro mu ne aldım. Çok fazla performans farkı yok. Yani o fiyat farkına göre bu daha ferah, yazlık kullanabileceğiniz bir parfüm. Kajal Lamar daha çok kışlık bir parfüm. Eğer Kajal Lamar merak ediyorsanız bu parfümü denemenizi öneriyorum. Çok benziyor arkadaşlar. Daha ferah versiyonu dediğim gibi yüzlük şişelerde satılıyor ve lüks şişeler, yani lüks bir sunumu var. Çok beğendim ben. Ama bu senin benim ilk aldığım, beni çeken, biliyorsun ben ağır notaları çok seviyorum. Daha oryantal, daha derimsi, ud, gül. Favori parfümlerim o tarz parfümler. Vintage, eski tarz parfümleri çok seviyorum. Ama bu seride benim ilk kör alış yaptım. Yani direkt mağaza fiyatı verdim parfüme. Şu an alsam 3'te 1, 4'te 1 fiyatı alıyorum ama olsun, yine de pişman değilim. Bu Elegance Animal bu serinin En güzel, en kaliteli parfüm neye benziyor? Xerjoff More Than Words, Guerlain Santal Royal gibi ya da Armani Privé Rose d'Arabie gibi parfümlerden hoşlanıyorsanız bu hepsinden daha pürüzsüz arkadaşlar. Notalar birebir algılıyorsunuz. Çok temiz, çok kaliteli, çok rafine bir parfüm. Ve bunun içindeki deri öyle çok sert bir deri değil. Çok kaliteli süet bir deri kullanmışlar. Bunda meyve olarak More Than Words da çok fazla aşırı meyveliydi. Çok tatlı ve yoğundu. Yani o da kaliteli ama onu yani ağır bir parfüm, çok fazla rahatsız edebiliyor kapalı ortamda. Bu parfüm yine performansı bayağı iyi olmakla birlikte onun kadar rahatsız edici değil. Bunda o meyveler içinde şeftali verilmiş, Türk gülü verilmiş. O tatlı pudralı Türk gülü var, şeftali var. Çok kaliteli bir sandal ağacı var temel notalarda arkadaşlar. Ve dediğim gibi ilk başta süet notası muazzam. Yine olmazsa olmaz bu tarz parfümlerde olmazsa olmaz notalardan biri safran notası. Bunda safran notası da çok güzel verilmiş. Yumuşak bir safran notası. Yani baharatlı, odunsu, kremsi bir gül parfümü. Ama merak etmeyin, öyle hacimisi gibi bir gül parfüm beklemeyin. Çok modern, çok kaliteli. Hani geniş bir yaş grubuna hitap eden. Yani unisex parfümler. Bu son bahsettiğim iki parfüm arkadaşlar. Hem kadın hem erkek kullanımına uygun. Hani hatta kadınlara sanki daha çok yakışacak bir parfüm gibi. Yani çok güzel pudralı bir gül var içinde. Muazzam. O Tom Ford'un Noir de Noir'ındaki gül temasını da andırıyor ama bunda biraz daha meyveli bir hava var. Yani o yüzden kullanması daha kolay. Elegance Animal. Şişelerine bir daha, şu şişeyi bir daha göstereyim. Şişeler çok güzel. Çok kaliteli şişeler var. Şöyle yan tarafta isimleri yazıyor. Kapak dizaynı zaten logo. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, çok fazla konuştuk bu videoda. Bu çok fazla uzamasını istemiyorum videonun. Bu serinin diğer videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir.